Hatay Kent Konseyi 2025 yılı 1. Olağan Genel Kurul toplantısını Hatay Büyükşehir Belediyesi yerleşkesi A bloktaki toplantı salonunda gerçekleştirdi.
Olacaktır, şehre de bir katkısı olacaktır. Hatay Kent Konseyi yönergesinin oylamasını sağlayalım arkadaşlar. Mevcut gördüğünüz yönergeyi kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kadın Meclisi, Gençlik Meclisi ve Engelliler Meclisi. Bunun üçüyle ilgili de yönergeler hazırladık. Bu yönergeleri de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler efendim oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
10-16 Mayıs haftasında
Yerel yönetim alanında faaliyetlerini sürdüren Hatay Kent Konseyi 2025 yılı 1. Olağan Genel Kurul toplantısını yaptı.
hem erişilebilir Hatay hem de afet ve acil durumlarda nasıl
Başkan Mehmet Ali Yapar başkanlığında gerçekleştirilen genel kurulda toplam 8 gündem maddesi görüşülerek karara bağlanırken konseyin yönergeleri ve genel kurul üyeleri de belirlendi. Toplantıda Kadın Meclisi, Gençlik Meclisi ve Engelli Meclisi yönergeleri de üyelerin oylarına sunularak kabul edildi.
Biz de Kent Konseyi adına bir projede varız zaten şu anda herhalde.